Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel ve çok işinize yarayacak bir tane yöntem göstereceğim. Gördüğünüz gibi yukarıda sağ üst köşede ünlem var. O ünlemde tabii ki de bedava rozet var. Evet. Şimdi siz böyle diyorsunuz. Nasıl? Bildiğiniz var. Evet. Çünkü bedavaya bir rozet aldım arkadaşlar. Tabi ben bunu önceden şey yapmıştım. Önceden hiç görmemiştim. İlk defa gördüm, evet. Uzun zamandır BS oynuyordum ve ilk defa gördüm ve bu da bir Brawl Stars içerik üreticisinin bir tane kodu sayesinde oldu. Ve buradan uzun bir zamandan sonra Tara'yı almış olduk. Evet, haydi diyelim. Yeni bir tane destan savaşçı açılıyor. Tamam. Hangisini alalım? Bibi al gitsin buradan. Tamam, haydi diyelim. Ve baksanıza, efsane. Evet. Şimdi ben buradan açıl, tamam. Buraya geldim ve en aşağıya indiğim zaman gördüğünüz gibi oyunda en nadir olan emojiyi almış bulunuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu nasıl yaptın diyen arkadaşlara gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kodu okuttum ve yukarıda Brawl Stars yazıyor. Yani şu kısımda var ya, şu linkin olduğu aşağıdaki kısımda Brawl Stars yazıyor. Ve bunu aç diyelim, yalnızca bir kere diyelim. Çünkü daha fazla bununla işimiz olmayacağı için. Evet. Burada Brawl Stars cihazımda yüklü diyorum. Evet, şimdi açıyorum ve beleş bir şekilde emojiyi tekrardan sahip oluyorum. QR kodu okuttum. Kanalın ismi de linki de açıklamalar kısmında. Bakın, ödülü şimdi almak istiyor musun diyor. Evet diyelim. Ve buradan da aldık arkadaşlar. Çok güzel. Buradan yine dükkan diyelim. Çünkü dükkana girmeden rahat edemiyorum arkadaşlar. Evet. Buradan 60 tane jeton katlayıcımızı da alalım. Hadi hadi ya, donma donma ya. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Daha fazla bunun gibi eğlenceli içeriklerin veya bilgilendirici içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız da bir like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.